Mini bir tur yaptık. Yeter mi? Yetmez. Sabaha kadar gezsen de yetmez. Motorcu adam anlar dediğimi. Vay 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 vay. Oğlum dağlara ezdi benim içimi ya. Azameti bitirdi beni yani. Ne yücesiniz ya. Evet dedeciğim. Mini bir tur. Köpecik. Bitirdik gidiyoruz. Yani pembe götlülüğümüze vuracaksın sen yine. Evet, dışından da söyle. Pembe götlülük değildi orası. Mantıksız yani. Dün izledik Alpleri. Alpler de çok güzel. Abi yol yapmış herif. Yemin ediyorum bal kaymak. Yani koltukta yatarken araba şey, tövbe yarabbim araba diyorum. Allah! Motorla gezmek istedim yani. Yani koltuk pandası gibi takılır ki. Abi yol kaymak yani, böyle bir şey yok zaten. Doğayı bir şey demiyorum. Bizdeki gibi her çeşme başının tecavüze uğramadığı bir yer düşün ya. Şırıl şırıl ırmaklar akıyor falan. Pastoral yani. Abi inekleri bile parıl parıl çünkü adamlar bu işlerde bir standart tutturmuşlar. Bizim gibi hayvanı bokunun üstünde yatırmıyor yani. Oğlan soruyordu köyde. Ya baba bizim inekler niye böyle bu renkleri alaca bulaca? Adam alaca bulaca sanıyor boku. Videoda gördü, aa ineklerin rengi böyle mi diyor. Öyle tabii. Herif kim ister abi pisliğin üstüne oturma. Salla dedeciğim salla. Nasıl olsa dinleyen yok ya, salla. Çiftçiye de salla. Abi çiftçiyle ilgili değil. Çiftçi elinden gelenin en iyisini yapıyor. Bizim derdimiz o değil. Bizim derdimiz şu. Adam yaşam mücadelesinden bir üste çıkmamış ki. Hepinize gideceğim. Hepinize. Bütün köylerini gezeceğim buradan. Delirene kadar. Zaten delirmişiz bu saatten sonra ne olacak yani. Köpecik yapma şunu ya. Bir tane KPI kaldı. O da Efe Bey'le Allah ömür verirse onun adam olduğunu görmek isterim, dilerim. Gerisi hikaye zaten, kavramlar var. Bu kavramlar üzerine çalıştık. Gerisini bağlayacağız yani. Evet, evet, evet. Yarrı. Güzel yerlere ev kurmuşsunuz ya. Bir tanesi abi göle koymuş kondurmuş. Nasıl paranız var? Oralı mısınız yani? Takdir ettim ya. Hayır, biz kendi yerimizi de beğeniyoruz da şimdi gerçek var yani, hakikat var. Böyle bir şey yok. Yani neticede 3-5 metre çapındaki suyun toplandığı İnceoluk göletiyle Gököz bir değil tabii ki yani. Öbürü de abi Uludağlara bakıyor. Bizimki de karşıda neye bakıyor? Tınaztepe miydi? Murat Dağı mıydı? Neydi o? O da kötü değil. Kesinlikle bana ait olduğu için en iyisi o. Ama burası da pastoral yani. Kitap yazdırır adamı. Yahu güneş bir varsın bir yoksun. Kurban olduğum şöyle dur yol boyu da gidelim ya, ışık ol. Psikolojimiz bozuluyor ya. Psikolojimiz bozuluyor ya seni görmeyince. Bazı insanlar da güneş gibi görmeyince psikolojim bozuluyor.
Bazı insanlar da ay gibi. Sınırlı zaman görsün. İleride bir köpecik yine. Tıngır tıngır gidelim. Ya bu hayvanlar random saatli bomba gibi geliyor. Şimdi koşup önüme abuk bir hareket yapmayacağını düşünmek istiyorum. Bak bir varsa iki de var, üç de var. Kalkar lambur diye bizi kovalarsa belli olmaz. Bak gözüyle beni izliyor ya namussuz. Aa, gölet yapmış lan adam. İşte ben de böyle bir şey istiyorum. Yok sinek yapar, yok böcek yapar. Sanki yeterince yukarıdan gelmiyor sinek. Neyse kendi bildiğimi okuyacağım. Yak enişte! Benzin var mı oğlum? Biz böyle basıyoruz ama. Ha var. Siktir et. Devam ke. Dadaloğlu çalıyor. Bak yine avşar yürüyor bak. Bak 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 yine çıktı içimden. Bak bir, köpek iki. Bunlar couple. Öyle itler beraber gezer hesabı. Arayacaksın birini gördüm diğerini. Zafer hocamı da bugün izlemedik. Gider izleriz. Bir tık yavaş giriyorum. Sebebi hafif nem, çamur, bok vesaire var. Bir de köpekler var. Bak.